Herkese merhabalar arkadaşlar, değerli dostlar. Sizler şöyle bir yayınımızı görene kadar ben şuradan yine reklam işlerine giriyorum. Ne yapacaksınız? Çare yok. <laughs> Yayın, yayıncılık hayatı, bakın bu en büyük televizyonlarda da böyledir. Maalesef reklamsız yürümez arkadaşlar. Bu iki kere iki dört yani, onu söyleyeyim size. Ee, ben ne dedim? Ee, önce reklamlarımızı yapalım. Oo, coştu bu kanal. Aman yarabbim, şöyle ha. Reklam, reklam, reklam. Efendim, yayıncılık hayatının devamı için gerekli bir şey. Gerekli bir unsur, onu söyleyeyim. Ee, o yüzden reklamla yaşayacağız. Ee, buna da alışacağız. Ben de reklamımı yapıyorum. Şu an bildirimlerimi atıyorum. Ee, bugün bence önemli bir yayın. Şöyle düşünüyorum. İbrahim Tatlıses e, yayın hayatına başladı. Beyza Nurcuğum hoş geldin. Ee, İbrahim Tatlıses'in dün akşam e, yani e, o kazadan, o kötü kazadan beri e, beklenen yayını vardı. Ve hatta e, bir aksilik daha, İzmir depremi, talihsiz bir, üzücü bir olaya denk geldi. O yüzden e, iki haftadır da öyle ertelendi. E, nihayet dün gece izleyemedin mi? Tamam Beyza Nurcuğum, ben sana bir e, sonra link vereceğim. Bu, bu yayının altına sonra bir link vereceğim arkadaşlar. Oradan e, yayını takip edebilirsiniz. Programdan, o dün akşamki İbo Show'dan görüntüler var. E, detayları orada görebilirsiniz. İbrahim Tatlıses, e, İbo Show nasıldı? E, bugün İbo Show hakkında biraz konuşalım. E, birkaç tane ben İbrahim Tatlıses şarkılarından e, okumaya çalışayım. Naçizane. Tamam Beyza Nurcuğum, anlaştık. E, arkasından da efendim son e, finalde de e, bir yorumumuz var. E, onu da söyleyeceğim. Yani benim bir düşüncem var. İbo Show'un geleceği hakkında bir düşüncem, bir yorumum olacak. Onu da söylemeden edemeyeceğim tabii ki. Ee, şurayı kapatsak mı ya? Çok gereksiz bir kanal olmuş. Ben arada şey reklam yapıyorum da çaktırmayın. <laughs> Şöyle yapalım. Onun yerine şunu açalım. Evet, bu daha iyi sanki. Şöyle yapalım. Şuraya yapıştıralım. Efendim mecburen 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 şey reklam yapıyorum. Dediğim gibi e, reklamsız olmuyor. <laughs> E, tabii ki önceki kanalım kapanmasaydı belki bunlara bile gerek kalmayacaktı ama ki sağ olsun e, YouTube, YouTube kardeş, YouTube e, abla mı abi mi teyze mi amca mı diyeyim artık, YouTube birader E, sorgusuz sualsiz, yargısız infaz e, birçok benim gibi mağdur insan yarattı. Birçok kanalları böyle pat diye kapattığı için e, her şeye, bütün emeğinize sıfırdan başlıyorsunuz ve her şeyi e, sizin emek hırsızıysa evet, YouTube bir emek hırsızı bence. Bence YouTube bir emek hırsızı. Bunu da söyleyeyim yani, duyuyorsa dinliyorsa yetkililer de üstüne alınsın yani. Beni de hiç ilgilendirmiyor. Onlar bizi pek duymuyorlar, duymuyorlar. Ben de halka onları şikayet ediyorum. E, dostlarımıza şikayet ediyorum. O yüzden e, dün akşam e, dediğim gibi dokuz sene sonra düşünebiliyor musunuz? dokuz sene sonra İbo Show yani vuruldu ve e, İbrahim Tatlıses, eğer ki öyle bir kaza İbrahim Tatlıses'in değil de herhangi sıradan birinin başına gelseydi e, bence şu an hayatta değildi. Öyle düşünüyorum. Sizin düşünceniz nedir bilmiyorum ama benim düşüncem öyle. E, bence başka birinin başına gelmiş olsaydı evet İbrahim Tatlıses. E, iyiyim Beyza Nurcuğum canım. E, yani iyi olmaya çalışıyoruz. Böyle koronalı e, bir hayatımızın bir e, bölümüne denk geldik. Koronayla da yaşamayı öğreniyoruz. <laughs> Öğreneceğiz ama ben e, yine de şunu e, ısrarla söyleyeceğim. E, direnin ve pes etmeyin. Dijital hayat, bize dayatılan işte çipli hayat, dijital hayat, her şey online. Bunu kabul etmeyin. Şu an mecburen bunu yapıyoruz ve ben e, şöyle kendi şahsi fikrim tabii kimseyi bağlamaz. E, mesela aşıyı hemen kabul etmeyeceğim. Öyle düşünüyorum kendimce. Sizin düşünceniz nedir bilmiyorum ama benim düşüncem, ben e, aşıyı hemen kabul etmeyi düşünmüyorum. Onu da belirteyim. Ee, şuraya tabii ben bildirim atıyorum. İşte Beyza Nurcuğum dediğim gibi yani e, İbrahim Tatlıses İbo Show. Evet, e, İbrahim Tatlıses bu ülkede gelmiş gelmiş en e, iyi seslerden birkaç tanesinden bir, bir tanesidir. E, dünkü yayında ilk bölümde e, Kutsi ile Deniz Seki vardı. Deniz Seki e, çok da mütevazi, çok da e, alçak gönüllü, çok ben iyi bir sanatçı olduğunu düşünüyorum. Onun da başına tabii ki birçok talihsizlik geldi. E, ama eminim e, bu işlerden dersini de çok iyi almıştır. Ve çok büyük bir e, saygıyla, çok büyük bir jestle İbrahim Tatlıses'e şöyle bir şey söyledi. Dedi ki, e, bir e, müsaadenizle dedi, sözünüzü kesiyorum, sözünüzü balla kesiyorum dedi. E, bir İbrahim Tatlıses yüz yılda bir, hatta yüz yılda değil iki yüz belki üç yüz yıl demek istedi. Daha da fazla yılda bir ancak ya gelir ya gelmez. E, ben ve kesinlikle yüzde bir milyon katılıyorum. Aynı düşüncedeyim. Bir İbrahim Tatlıses kolay yetişmiyor ve bir İbrahim Tatlıses e, bir yüzyılda bir bir daha gelir mi gelmez mi bilmiyorum.
E, belki iki yüz yılda bir. <laughs> Keşke gelse, keşke her yüz yılda bir İbrahim Tatlıses gelse. E, yani mesela İbrahim Tatlıses'i görmemiş, dinli, yani canlı canlı hani televizyondaki programıyla vesairesiyle tanımamış bir nesil, sonraki nesiller bence şanssız. Ve bunun gibi birkaç sanatçı daha var. İşte ne bileyim Zeki Mürenler, Bülent Ersoylar. E, bence hani daha çok isim sayarım da şimdi hemen şey yapmak istemiyorum. Hani böyle e, sanatçılar arasında böyle e, <laughs> biraz e, kaba tabirle hani sidik yarışı gibi olmasın. E, bunlar halk arasında yerleşmiş tabirlerdir. O yüzden e, çok fazla e, isim zikretmeyeyim ama en büyük, en devleri zaten söyleyeceğim. En devler bunlar. E, Bülent Ersoy, Zeki Müren, İbrahim Tatlıses, başka kimler var? Ha işte Müslüm Gürses, Orhan Gencebay, Ferdi Tayfur da tabii ki onlardan. Ben mesela çocukken diğerlerinin hepsini dinlerdim. Bir Ferdi Tayfur dinlemezdim. Nedenini bilmiyorum ama şimdiki müzikal e, olgunluğumla, e, tecrübemle Ferdi Tayfur'un da altyapı ve şarkılarının çok iyi olduğunu düşünüyorum ama demek ki Ferdi Tayfur'un okuyuş üslubu e, küçük bir çocuk için çok e, ne derler e, doğru bir şey değildi. Demek ki bana o yüzden çok sempatik gelmiyordu ama şimdilerde Ferdi Tayfur'un da şarkılarından çok severek dinlediklerim, söylemeye çalıştıklarım var. Ama e, dediğim gibi İbrahim Tatlıses Show dün, işte biz onu konuşalım. E, programla ilgili ben baştan sona izlemeye çalıştım. Mümkün <laughs> mertebe. Biraz da çekim falan yaptım. Onları da sonra buradan paylaşırım. E, yani programın bir, e, canlı olmaması birinci eleştirim. İki, iki bölüm yaptılar. Mesela birinci bölümde e, Deniz Seki ile Kutsi'yi aldılar. E, ikinci bölüme de Sibel Can, Şafak Sezer ve Aydemir Akbaş'ı aldılar. Yani programın iki bölüm olması da bana e, ne bileyim şimdi herhalde moda mı bu, trend mi? E, programları genellikle iki bölüm halinde yapıyorlar. E, o da çok hoş gelmedi. E, program bence tek parça halinde ve madem ilk açılış programıydı mesela böyle işte Sibel Can vari dev birkaç tane sanatçıyı ya da ona hita, uyum sağlayacak mesela farklı branşlarda birkaç sanatçıyı getirip yapabilirlerdi. Tevafuk, yeni saç çok yakışmış. Çok teşekkür ederim. E, gördüm fakat neden silindi tekrar? Abla gözlükler değişmiş. Evet Beyza Nurcuğum, birkaç gözlüğüm var. Onları değişik değişik kullanıyorum. Tevafuk, e, kimsiniz? Neden e, yazdığınız yorumu sildiniz? Merak ettim. E, Tevafuk, e, tanışıyor muyuz? Eski bir e, arkadaşımız mısınız? Çünkü isim tanıdık değil. Ama illaki isim değiştirerek yayınlara <laughs> katılıyor birçok arkadaş. O da çok hoş bir şey değil. Yani çok samimi, dürüst bir tavır değil. Ha, gizlenmek istiyorsa insanlar olabilir. E, ama çok bana çok samimi gelmiyor. E, dediğim gibi e, Deniz Seki ile Kutsi birinci bölüm. E, diğer sanatçılar da ikinci bölümdeydi.
Göremiyorum. Tevafuk, belki hatırlarsınız. Eskiden ben Deniz Sarıgüzel'dim. Evet, Deniz Sarıgüzel'i hatırladım İzmir'den. Doğru mudur, müzisyendiniz? Bakalım hafızam beni yanıltıyor mu? Doğru mu? İzmir'den Deniz Sarıgüzel, müzisyen. Doğru mu hatırlıyorum? Şuradan yazdığımı sildim çünkü birazdan kaçacağım. Ama geleceğim. Evet evet, tamam, süper. Hiç sorun değil. E, efendim e, müsait olduğunuz her zaman yayınımızda e, sizleri, dostları görmek bizi mutlu eder. O yüzden e, memnuniyetle efendim. Şöyle birkaç yere bildirim attım ama galiba şimdi yavaş yavaş bunları kapatacağım. Şöyle kapatalım. Ee, İbo Show'u konuşuyoruz. Dün izleyebildiniz mi, izleyemediniz mi? Ee, ben izledim. Ee, şimdi izleyenler şöyle diyorlar. Ee, tabii mesela İbrahim Tatlıses'in kişiliğiyle ilgili kısma ben yorum yapmıyorum. Ee, müzikal olarak bakıyorum İbrahim Tatlıses'e. Evet, iyi yayınlar, gördüğüme sevindim. Benim gibi sevinen çoktur eminim. Abla yayınları daha sık yap. Ee, tamam, çok çok teşekkür ediyorum Tevafuk. Yani Deniz arkadaşımız, çok çok sağ olun. Ee, bu güzel sözler bana emin olun moral ve güç veriyor. Ee, elimden geldiğince iyi şeyler yapacağım ve bundan sonra daha farklı <laughs> projeler de var kafamda. İnşallah onları da hayata geçirebilirsem. Ee, burası illaki olacak ama buradan paylaşacağım sizlerle elimden geldiğince. Çok çok teşekkür ediyorum. Vakit olursa yine bekliyorum, tamam mı? Ben herhalde bir epey bir buradayım <laughs> yani sıkıntı yok. Ee, buralarda olacağım. Şuradan reklam yapıyoruz ama sanırım ee, canlı böyle büyük radyo kanallarında geyik yapmak insanlara daha mı iyi geliyor anlamıyorum ya. Birbirlerinin yazdıklarını bile okuyamıyorlardır. Ne yapıyorlar orada hiç anlamış değilim. Yani yazdı, orada yazılanları ben buradan <laughs> takip edemiyorum. Allah aşkına ne yapıyorsunuz ya? Kafanız mı güzel? <laughs> Neyse efendim, İbo, İbrahim Tatlıses. Evet, birinci eleştirim dediğim gibi iki bölüm olmasıydı. Ee, ilk bölümdeki sanatçıların mütevaziliğiyle e, hani üvertür gibi önden çıktılar. Hiç bozulmadılar. O da çok saygı duyulacak bir davranıştı. Ee, onun dışında e, başka ne eleştirim? Ha, yani günahıyla sevabıyla e, canlı yayın olabilirdi. E, banttan yayın olmasını da e, bir şekilde eleştiriyorum. Boş ver abla. Biz bize daha çok eğleniyoruz. Evet Beyza Nurcuğum, hiç sıkıntı yok. Ben zaten biliyorsun elimden geldiğince e, dilimin anlatacaklarımı anlatıyorum. E, biz bize yeteriz. Aynen canım benim. Hiç sıkıntı değil. E, o yüzden e, ve İbrahim Tatlıses evet çok büyük bir badire atlattı. Ben izlemediğim için eleştiri yapamıyorum. Tamam Beyza Nurcuğum, ben sana dediğim gibi sonra videolardan da paylaşacağım ve yorumumu yapayım.
Çok kolay bir şey atlatmadı İbrahim Tatlıses. Aslında ölümden döndü. Ee, ne büyük bir şans ki sağ tarafı sağlam. Yani sağ elini kullandığı tarafı sağlam. Ee, sol tarafı felçli. Ee, o yüzden yayını mümkün mertebe oturarak gerçekleştirdi. Çok ayakta kalmadı. Mümkün mertebe yayını e, diğer sanatçılar götürdü. İşte ilk bölümdeki e, Deniz Seki ile Kutsi ilk bölümde okudular. Tabii ki İbrahim Tatlıses de okudu, okuyamıyor değil ama e, tabii ki eskisi gibi değil, olamaz yani mümkün değil. Ama yine de konuşup yine de şarkı okuyabiliyor olması, mesela akşam baktım, çok büyük bir nimet kendisi için, öyle söyleyeyim. Yine de okudu ama tabii ki eski İbrahim Tatlıses yorumu muydu? Hayır. E, belki geçirdiği kazanın ve felcin etkisiyle seste bütün nameleri dört dörtlük yapamıyordu. Namelerde sıkıntı vardı ama olsun. Ben şimdi birkaç tane acaba diyorum ki İbrahim Tatlıses şarkılarından okusam mı? Ne dersiniz? Şöyle birkaç tane okuyacağım. Hatta şu bildirimleri de kapatayım artık, yeter. Gelen gelir, gelmeyen gelmez. Gelenler başımızın tacı. Gerisi önemli değil arkadaşlar. Evet, ben şuradan e, kendi yayınımı açayım ki. Çünkü yayınımı açarsam ne olacak? Ne bitecek? Şöyle e, oradan hani yorumları görmem daha kolay olacak diye düşünüyorum. Şöyle geçeyim. Evet, şuradan kendi yorumlarımı şuradan göreyim. Evet, ses kapalı. Yani, tamam, eyvallah. Ee, şöyle yapalım. Ben şunu şöyle birazcık kaydırayım. Heh, böyle daha mı iyi oldu? Sanki arkadaşlar. Ben de heh, şöyle biraz e, hava soğuk malum. Yani o yüzden kalın e, rahat bir polarım var. Onu giyiyorum. <laughs> Yani umarım e, e, göz zevkinize hitap ediyordur. Kırmızı polarımı çok seviyorum, onu söyleyeyim. Ee, ne diyorduk? Ben bir tane okuyacağım. Ee, hem de efendim ne okumak istiyorum. Ee, yorumlar oldukça e, ben şimdi yorum penceresini açtım. Oradan da tabii ki devam edeceğiz. Hadi bakalım. Gelsin bir İbrahim Tatlıses şarkısı.
Ön muhasebe diye bir şey var bacım.
Reklam, Allah'ım reklam, gene reklam. Bu reklamlar beni öldürüyor, öldürüyor.
Belki de dilinden bu şarkı düşmez. Dilin söylese de gönlün hissetmez. Bilsen bile benim için fark etmez. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Bunu sana yazdığımı bilmezsin. Bir yabancı şarkı gibi dinlersin. Benim için önce Tanrı, sonra sensin. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Bunu sana yazdığımı bilmezsin. Bir yabancı şarkı gibi dinlersin. Benim için önce Tanrı, sonra sensin. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Kimse dolduramaz inan yerini. Bu şarkıda aşkımızın yemini. Hiç düşünme Mecnun muyum deli mi? Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Bu şarkımda aşkımı anlattım sana. Duymazsan sevgilim üzülmem buna. Alıştım yıllardır ben yokluğuna.
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Bu şarkımda aşkımı anlattım sana. Duymazsan sevgilim üzülmem buna. Alıştım yıllardır ben yokluğuna. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Evet, bir nefis ve klasik İbrahim Tatlıses şarkısıydı. Mutlu Ol Yeter. Herhalde İbrahim Tatlıses'i bilip de bu şarkıyı bilmeyen ya da İbrahim Tatlıses'i sevip de bu şarkıyı sevmeyen yoktur. Dün akşam e, ben tabii ki e, bu kadar bir süreçten sonra çok klasik bir eser okumasını beklemezdim ama ne bileyim bunlardan birini okuyabilirdi mesela dün akşamki İbo Show'da. Genellikle böyle hani şey şarkılarla geçiştirdiler. İşte e, tattiri lay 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 lom, hani kendi <laughs> tabiriyle tekoti çikoti e, yaptılar. İşte mesela genelde topu atmak için mesela Sibel Can'a kendi mesela ada sahillerinde diye girdi. Mikrofonu koydu. İbra- Sibel Can da devam etti veya diğer işte e, vokalistleriyle falan. E, ama tabii ki kolay bir süreç değil. Yani ki ben e, biraz hani şey diye birkaç yerde yorum gördüm. İşte elleri titriyordu şöyle ama yani belki de bunca süreç, bunca aradan sonra tekrar eski günlerindeki gibi ya da o günlerin hayaliyle o yayını yapıyor olması dahi onun için e, heyecanlanması için yeterli bir sebep. Yani yeterince heyecan sebebi. Evet, e, İbrahim Tatlıses Allah'ın yarattığı özel seslerden bir tanesi, onu söyleyeyim. Allah vergisi bir yeteneği var. Deniz Sekin'in tabiriyle yüz yılda bir ya gelir ya gelmez. O yüzden e, artık Allah'tan eskiden çok şarkıları, çok eserleri var. E, biz onu hala dinlemeye devam edeceğiz. E, yeni şekliyle belki bundan sonra yeni şarkı yapamayabilir. Ben dün, dünkü yayında da onu da hissettim. Belki çok yeni yayını olmayacak. Yeni şarkısı ya da yeni albümü olmayacak. Ha yaparsa ne ala ama eski şarkıları zaten yeterince de güzel. Onları da dinlemeye devam etsek bile o bile yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Efendim, e, sözü çok uzatmadan yine ama yayına gelen arkadaşlardan da bu konu hakkında İbrahim Tatlıses Show'la ya da İbo'yla ilgili yorumlarda bekliyorum. Yayındaysanız efendim her nerede, kim, <laughs> nasıl, burada mı? İbo Show hakkında konuşuyoruz, İbrahim Tatlıses hakkında. Ben bir tane daha İbrahim Tatlıses okuyacağım. <clears throat> Ne okuyalım, ne okuyalım? Yine şuradan. Neden bunlar? Ha. Çok klasik, çok e, yine esaslı bir İbrahim Tatlıses şarkısı. Çok klasik derken çok eski değil aslında. Bu şarkı aslında Yıldız Tilbe'ye ait ama İbrahim Tatlıses de okumuş ve e, bir dönem biliyorsunuz onunla da çok büyük e, problemler ve kavgalar olmuştu. Yani tabii bu süreçte atlatmışlardır diye düşünüyorum. Hadi bakalım.
Yüz binlerce KOBİ'miz
Yine reklam. Bu arada faranjit var. Sesim de kısılıyor. Bir saniyenizi alacağım arkadaşlar. Beni benden alırsan seni sana bırakmam. Yanı başımda olsan da bir adım bile atmam. Kadrimi kıymetimi sana olan sevgimi bilmedin, bileceğin yok. Yalancı dostlarından, el alemin lafından geçmedin, geçeceğin yok. Beni benden alırsan seni sana bırakmam. Yanı başımda olsan da bir adım bile atmam. Kadrimi kıymetimi sana olan sevgimi bilmedin, bileceğin yok. Yalancı dostlarından, el alemin lafından geçmedin, geçeceğin yok. Bu gönül az mı kahrını çekti, bensiz aşkın neye yarar ki? Kaç kere kırdın, yerlere attın, yaralı kalbim affeder mi? Bu gönül az mı kahrını çekti, bensiz aşkın neye yarar ki? Kaç kere kırdın, yerlere attın, Yaralı kalbin affeder mi? Sevgilim canım dedikçe kendini gizler oldun. Peşinden sürüklendiğimde çok mu değerli oldun? Bir aşk var bir de aşık, İç içe karma karışık, seninle hiçbir ilgisi yok. Neden baktın gözlerime, neden yattın dizlerime? Bunların hiç ilgisi yok. Bu gönül az mı kahrını çekti? Bensiz aşkın neye yarar ki? Kaç kere kırdın, yerlere attın. Yaralı kalbin affeder mi? Bu gönül az mı kahrını çekti? Bensiz aşkın neye yarar ki? Kaç kere kırdın, yerlere attın. Yaralı kalbin affeder mi? Bu gönül az mı kahrını çekti? Bensiz aşkın neye yarar ki? Kaç kere kırdın, yerlere attın. Yaralı kalbin belki affeder. Bu gönül az mı kahrını çekti? Bensiz aşkın neye yarar ki? Biraz, biraz bu şarkı üzerine konuşalım mı? Ee, dediğim gibi e, bu şarkı aslında bir Yıldız Tilbe şarkısı ama İbrahim Tatlıses tabii e, çok severek e, Yıldız Tilbe'den almış ve çok da muhteşem okumuş. Altyapılar tabii ki birazcık değiştirilmiş Yıldız Tilbe'nin ilk orijinal hali değil ve ben Yıldız Tilbe'yi dediğim gibi çok büyük fanlarındanım. Çok severek bütün şarkılarını dinlerim. E, müziğe e, Yıldız Tilbe, işte İbrahim Tatlıses, Ahmet Kaya, o şu bu Ayşe Fatma, Ahmet Mehmet. Kesinlikle e, yaşantıları, yaşam biçimleri olarak bakmıyorum. E, herhangi bir kula zarar vermeyip incitmesinler yeter. Yani oraları tabii ki eleştiririm ama e, müziği önce ben bir müzisyen kulağıyla müzik olarak dinliyorum. Ötesi bambaşka bir şey. Yıldız Tilbe ile de İbrahim Tatlıses'in hatta direkt bizzat bir yıllar önceki bir İbo Show'da çok büyük bir kavgaları oldu. Direkt yayında hatta yani. <clears throat> Tabii ki çok üzücüydü. Ama tabii ki bu talihsiz kazadan sonra ta- barıştıklarını ta- biliyorum, öyle duydum. İnşallah bir daha yaşanmaz. Ee, İbrahim Tatlıses de çok dev bir sestir. Yüzyılda bir gelirse ne ala. Ben e, sizlerden e, yolu buradan geçen sevgili dostlardan yayını beğendiyseniz, kanalımızı beğendiyseniz ne olursunuz takip edin, bildirimlerinizi açın. Beğenin, yorum yapın, bir şey yapın. E, ben bu işe yeni başlamadım, yıllar önce yapıyordum. Talihsiz bir şekilde YouTube kanalımı kapattı ama sizlerin desteğiyle yeniden belki hem kanalımı açarım hem eski günlerime kavuşurum. Ben bu akşam sizlere teşekkür ederek yayınımı sonlandırıyorum. Saygılar, sevgiler efendim.